Kullanıcılar arasında değişim ya da kıymet ölçüsü olarak genel kabul gören, kaynağı itibariyle kullanıcılara güven veren her türlü paranın kullanımı elbette caizdir. Bu noktada önemli olan husus, para olarak bilinen değişim aracının kendi özünde, yani üretim şeklinde, sürüm aşamalarında ve muhataplık niteliğinde büyük belirsizlik içerip içermemesi, bir aldatma aracı olarak kullanılıp kullanılmaması ve belli bir kesimin haksız ve sebepsiz zenginleşmesine vesile olup olmamasıdır. Son yıllarda ortaya çıkan ve birçok çeşidi bulunan dijital kripto paralardan her birinin kullanımının hükmünü belirlediğimiz bu genel ilkeler doğrultusunda değerlendirmek gerekir. Buna göre şu açıklayacağımız maddelerden dolayı kripto para kullanımı asrımız alimleri tarafından caiz görülmemiştir. Kendi özünde ciddi belirsizlikler taşımaktadır. Aldanma ve aldatma riski çok yüksektir. Yasal dayanağı ve herhangi bir güvencesi asla bulunmamaktadır. Belirli kesimlerin haksız ve sebepsiz zenginleşmesine yol açmaktadır. Kara para aklama, illegal yapılara finans sağlama, belirsizliğe bağlı yüksek risk, para sahiplerinin meçhuliyeti gibi olumsuzluklar barındırmaktadır. Bu paralara sahip olan bir kimsenin ölmesi halinde paraların miras yoluyla varislerine intikali henüz mümkün olmamaktadır. İşte bu gerekçelerle günümüzde kullanılan kripto para çeşitlerinin tamamının caiz olmadığı söylenebilir.